Evet çocuklar, merhabalar. Bugün biraz cümle çalışması yapacağız. Kurallı ve kuralsız cümle. Yani bunu aslında farklı kaynaklarda düz cümle de deniyor kurallı cümleye. Veya kurallı cümle kuralsız yerine devrik cümle de deniyor. Mesela kuralsız devrik. Yani cümle nedir? Nasıl karışık verilen kelimeleri nasıl cümle yaparız? Boşluk olduğu zaman o cümleyi nasıl tamamlarız? Aslında onu göreceğiz. Çok farklı her, her sınıfta, farklı sınıflarda karşımıza gelecek bir konu ve sürekli e, ilerideki büyük e, sınavlarda da karşımıza gelecek bir konu. Dikkatlice izleyelim. Şimdi çocuklar cümle çalışmalarına birinci sorumuza bakalım. Aşağıdaki karışık olan verilmiş kelimelerin kurallı cümle hali hangisidir? He. Şimdi bakın burada karışık olarak kelimeler vermiş. Bakalım. Şöyle kırmızıya alalım hatta. Öptü dedesinin elini Melis. Şimdi böyle konuştuğumuz zaman böyle bir karışıklık var değil mi? Yani aslında bir devriklik var. Yani bir kuralsızlık var. Tam bir cümle olamamış bu. Karışık verilmiş. Bu karışık verilen kelimeleri nasıl düzeltiriz? Aslında bu sorularda bunu yapıyoruz. Şimdi öptü dedesinin elini Melis nasıl deriz? İsterseniz şıklardan da gidebilirsiniz çocuklar. Bu da pratik sağlar. Ama bence şurada düzeltip sonra şıkka bakmakta fayda var. Şimdi nasıl yaparız? Melis dedesinin elini öptü diyebilir miyiz? Diyebiliriz. Bakın Melis dedesinin elini öptü. Bakalım hangi şıkta var? Melis dedesinin elini öptü. Evet bakın A şıkkında var. Bu şekilde kolay bir şekilde bulabiliriz. Diğer sorumuza bakalım. Bakın yine karışık vermiş kelimeleri. Bize anlamlı yani kurallı bir cümle yap diyor. Bakalım Gökay çalışıyor olarak düzenli. Ne demiş? Gökay çalışıyor olarak düzenli. Bakın karışık vermiş. Bize diyor ki bunu düzgün yap. Bu karışıklığı gider. Bu karışıklığı daha düzelt demek istiyor. Bakalım. Şöyle diyebilir miyiz? Gökay düzenli olarak çalışıyor diyebilir miyiz? Diyebiliriz. Gökay düzenli olarak çalışıyor. Bu şekilde A şıkkında bakın var. Gökay düzenli olarak çalışıyor diyebiliriz. Diğer bir sorumuza geçelim. Geçen hafta dedem bize gelmişti. Geçen hafta dedem bize gelmişti. Yukarıdaki cümlede aşağıdaki sorulardan hangisine cevap bulamayız diyor. Bakın. İşte bakın bak bu şu an e, bunu yanlış okursanız eğer soruyu yanlış yaparsınız. Şöyle kırmızıya alayım. Bak bulamayız diyor. Yani hangi sorunun cevabı yoktur diyor bunda. Bakalım kim sorusunun cevabı var mı bakalım. Geçen hafta dedem bize gelmişti. Kim gelmişti? Dedem. Bunun cevabı var. Nasıl'a bakalım. Nasıl gelmişti?
Geçen hafta dedem bize gelmişti. Nasıl gelmişti? Hiç cevabı yazıyor mu cümlede? Hayır. Bunun cevabını bulamayız mesela. Doğru cevabımız B şıkkı. Diğerine bakalım. Ne zaman gelmişti? Bakın burada yazıyor. Geçen hafta yazıyor. Bakın ne zaman gelmişti? Geçen hafta. Bunun da cevabını bulabiliriz. Ama nasıl sorusunun cevabını bulamayız. Onun için doğru cevap B şıkkı. Dördüncü soruya geldik. Yukarıdaki kelimelerle oluşturulan doğru ve kurallı cümle aşağıdakilerden hangisidir diyor. Bakalım. Gene karışık vermiş, düzgün cümle yap diyor bize. Olmasa oyuncaklarım üzülürdüm çok. Değil mi? Olmasa oyuncaklarım üzülürdüm çok. Nasıl diyebiliriz? Oyuncaklarım olmasa çok üzülürdüm diyebiliriz, değil mi? Oyuncaklarım olmasa çok üzülürdüm. Hangi şıkta var? Bakın burada var, A şıkkında. Oyuncaklarım olmasa çok üzülürdüm. O zaman doğru cevabımız ne? A şıkkı. Şimdi bakalım. Aşağıdaki olayları oluş sırasına göre konulursa en sonda hangisi o hangi olay yer alır diyor. Ha, yani oluş hangisi sıralamada en sonda yer alır diyor. Yani gün içerisinde yaptığımız rutin şeyler var. Hangisini aslında en sonda yaparız diyor. Bakalım. Dişlerini fırçaladı. Kahvaltısını yaptı. Uykudan uyandı. Sizce en sonda hangisi olur? Sabah kalkarsın, elini yüzünü yıkarsın değil mi? Kahvaltını yaparsın. Ve uykudan uyanırsın önce, pardon uykudan uyanırsın önce, sonra kahvaltını yaparsın. En sonunda kahvaltını yaptıktan sonra dişlerini fırçalarsın değil mi? O zaman en sonunda hangisi yer alacak? A şıkkı. Yani biz buradaki olayları, cümleleri oluş sırasına göre en sondakini soruyor. En öndekini sorsaydı gün içerisinde yaptığımız şeyleri düşünürdük. Aa, ben hangisini en önce yapıyorum diyerek işaretledik. Ama burada en sondakini soruyor. En sonda mesela şu üç şıkta en sonda dişlerimizi fırçalardık. Şıkkını işaretleyebiliriz. Altıncı şeye geçelim. İtfaiyeciler yangını söndürdü. Hmm. Cümlesinde aşağıdaki sorulardan hangisinin cevabı vardır? Ha, bu sefer de vardır diyor. Hangisinin cevabı var? Bakalım. Ne zaman söndürdü? Bakalım ne zaman? Ne zaman söndürdü? Cevap yok. Nerede söndürdü? Cevap yok. Kim söndürdü? Evet, cevap ver. Cevap ne? İtfaiyeciler. Kim söndürdü? İtfaiyeciler yangını söndürdü. O zaman hangisinin cevabı var? Kim sorusunun cevabı var. Şimdi bakalım diğer yedinci sorumuza geçelim. Yukarıdaki kelimelerden oluşan en anlamlı cümle hangisidir? Hmm, gene karışık vermiş. Düzgün cümle yapmamızı istiyor. Sabah kalktım çünkü erken okula gideceğim. Bak karışık vermiş. Sabah kalktım çünkü erken okula gideceğim. Biz bunu nasıl deriz? Sabah erken kalktım çünkü okula gideceğim diyebilir miyiz?
Veya şıklardan da gidebiliriz. Sabah kalktım çünkü erken okula gideceğim demiş. Sabah erken kalktım gideceğim okula çünkü. Hayır. Sabah erken kalktım çünkü okula gideceğim. Az önceki söylediğim doğru cevabımız neydi? Buydu. Bu şıkkımızda var. Sabah erken kalktım çünkü okula gideceğim diyebiliriz. Yukarıdaki karışık halde verilen kelimeleri kullanarak kurulabilecek anlamlı ve kurallı cümle hangisidir? Yani bana kurallı yap diyor. Biz düzgün cümle yap diyor. Kurallı demek düz demek. Düzgün cümle yap demek. Fırçalarım akşam dişlerimi her. Bakın karışık vermiş. Bakın karışık. Fırçalarım akşam dişlerimi her. Nasıl deriz? Her akşam, her akşam dişlerimi fırçalarım. Değil mi? Hangi şıkta var? C şık, C şıkkında var. Diğer sorumuza geldik. Noktalı yere hangisi gelmelidir diyor. Bakalım. Nokta bakın boşluk bırakmış. Bu boşluğu soruyor bize ne gelmelidir diye. Hasan pazardan nokta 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 aldı. Ne almış olabilir? Elma almış olabilir. Değil mi? Hemen doğru cevabı bulduk. Ama aslan alabilir miyiz pazardan? Hayır. Yağmur alabilir miyiz? Hayır. Ama elma alabiliriz. Cümlede noktalı yerine gelecek. Akşam bize nokta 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 gelecek. Akşam bize jaguar gelecek. Olur mu? Hayır. Akşam bize güneş gelecek. Güneş gelebilir mi gökyüzündeki güneş? Hayır, değil mi? Mantıksız. Akşam bize misafir gelecek. Olur mu? Evet. Mantıklı olan, yani doğru olan misafir kelimesi. Evet çocuklar, bu şekilde bu testimizde de aslında karışık olan verilen kelimeleri düzgün cümle yaptık. Aslında basit bir şey. İyi okuduğunuz zaman çok rahat bir şekilde kurallı cümle yapabilirsiniz. Diğer bir testimizde görüşmek üzere çocuklar. Hoşça kalın.